Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere Almanlar neyi bizden farklı yapıyor bence bundan bahsedeceğim. Şimdi hepimizin amacı günün sonunda iyi, güzel, dolu dolu bir hayat yaşamak. Ve bunun için söylememe gerek yok ama en önemli şeylerden bir tanesi sağlık. Sağlığı da fiziksel ve psikolojik olarak ikiye ayırabiliriz diye düşünüyorum. Fiziksel sağlığımız beslenme ve spordan geliyor. Günlük aktivitemizden geliyor. Yani ne yersek ve ne kadar aktif ve nasıl bir egzersiz yaparsak ona göre daha sağlıklı bir hayata ulaşabiliyoruz. Bunlar çok temel şeyler. Psikolojik sağlık ise o kısım apayrı bir konu. Aslında videonun sonunda konuşmak önemli ama temelde gün içerisinde iletişim kurduğumuz, psikolojimizi etkileyen, işte dışarıdan gelen bilgilere verdiğimiz reaksiyonlar, tepkiler vesaire, stres durumumuz bunlardan etkileniyor, ilişkilerimizden etkileniyor. Orada da tabii ki iş hayatımız ve sosyal hayatımız çok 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 önemli ve ben bu videoda sizlere Almanlar bu 4 kategoride neleri farklı yapıyorlar bundan bahsedeceğim. Videonun sonunda da neden bunları farklı yaptıklarından altta yatan ana sebepten bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim beslenme kısmına. Almanlar nasıl besleniyor? Almanların gün içerisinde bir tane ana öğün, iki tane de küçük öğünü var arkadaşlar. 3 öğün besleniyorlar ve bence işin sırrı akşam yemek yememeleri. Yani akşam ana öğünleri yok arkadaşlar. Gün içerisindeki o bir tane ana öğünü öğleyin yemeği tercih ediyorlar birçoğu. Bu arada tabii ki Almanya'da obez insanlar var. Almanya'da çok farklı beslenen, fast food'a işte merak salmış çok farklı durumlar var. Ama ben sadece günlük hayatta, mesleki hayatımda karşıma çıkan, hayatını belli başlı noktalarda düzene sokmuş, genel anlamıyla başarılı sayılabilecek insanlardan bahsediyorum. Yoksa dünyanın neresine giderseniz gidin sağlıksız beslenen insan da bulursunuz, spor yapmayan insan da bulursunuz, obez de bulursunuz, psikolojik olarak mahvolmuş insan da bulursunuz. Bunları her yerde bulmak mümkün. Ben olabildiğince genel anlatıyorum. Lütfen gelip de yorumların altına <laughs> benim bir tane arkadaşım var Alman hiç de öyle beslenmiyor falan yazmayın. Zaten bu yorumlar çok orijinalleşmeye başladı. Neyse. Sabah kahvaltıda ekmeği ikiye bölüp, burada bunların küçük ekmekleri var, Brötchen dedikleri. Onu ikiye bölüp bir tarafına işte peynir sürüp üzerine bir salam peynir daha koyup öbür tarafına da başka bir şey sürüp standart bir kahvaltı yapıyorlar. Bir ekmek, iki yumurtalı bir kahvaltıdan bahsediyoruz. Akşam da buna benzer Abendbrot dediğimiz bir ekmeğin üzerine yine bir şeyler sürüp yiyorlar arkadaşlar. Yani bunların sabah ve akşam arasında çok fark yok. Asıl ana yemeklerini işte pilav, patates veya yanına atıyorum bir etli bir yemek, sebzeli bir yemeği öğleyin yiyorlar. Asıl büyük öğünü öğleyin yiyorlar. 1000 kalorinin üstünde olan bir öğün oluyor genelde bu. Ve total kalori böylece düşük kalmış oluyor. Akşam çok ciddi bir beslenme olmadığı için yatağa dolu mideyle girmiyorlar. Dolayısıyla oldukça sağlıklı bir beslenme düzenleri olmuş oluyor. Bu arada Almanların yemek kültürüyle ilgili apayrı bir video çekebilirim. Aslında yok ama ben yine de çekebilirim. <laughs> Almanların yemek kültürü maalesef çok kısıtlı. Dolayısıyla öğleyin yaptıkları yemekler sizin damak tadınıza uyar uymaz onları gerçekten gelip deneyimlemeniz lazım. Ben seviyorum. Benim tarzıma bir tık uyuyor ama çok kişisel bir mesele. Gelelim aktif yaşam, spor kısmına. Benim en çok ilgimi çeken noktalardan bir tanesi buydu. Çünkü Almanya'ya ilk geldiğimde sabahları işte spora ve yüzmeye gitmeye çalışıyordum. Ben de bir şeyleri değiştirmeye çalışıyordum daha iyi, sağlıklı bir hayat için. Sabah 8-9'da yüzmeye gittiğim zaman Yüzme havuzu 80, 90, 100 yaşındaki teyzeler ve dedelerle dolu oluyordu. Ve çıkıyorum, sokaktayım, işe gidiyorum, yanımdan bisikletle 80 yaşında, 90 yaşında teyzeler, amcalar, dedeler geçiyor. Ve ilk başta bunu gerçekten çok şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok yaşlılar. Yani hemen <laughs> Türkiye'den giden birisi olarak diyorsunuz ki boğulacak ya da işte kaza yapacak, ölecek yani. Cidden orada ölebilir gerçekten adam. Ve birazcık böyle izleyince, bakınca aslında ne kadar güzel bir alışkanlık olduğunu fark ediyorsunuz. Bu insanlar hayatlarının sonlarına kadar aktif kalıyorlar arkadaşlar. Gençliklerinde günlük sporu alışkanlık haline getirdikten sonra hayatlarının her evresinde buna resmen bağımlı gibi, resmen tapar gibi devam ediyorlar. Burada benim gördüğüm kadarıyla spor yapmayan, bir yürüyüş grubuna, bisiklet grubuna, yüzme grubuna, bilmem ne grubuna katılmayan bir Alman yok. Sosyal hayatlarında da spor çok ciddi bir yer kaplıyor arkadaşlar. Sporda da sosyalleşiyorlar zaten. Yani bizimle kıyaslandığı zaman ben direkt farkı görebiliyorum. Özellikle yaşlılar, özellikle yeni doğum yapmış anne babalar. Yani görüyorum böyle bebek arabasında çocuk daha 40-50 günlük, 2 aylık ne kadar bilmiyorum. Hanımefendi sabahın köründe 0 derecede koşuya çıkmış. Bebeğin üstünü örtmüş. İşte geçen hava yağmurluydu. Yanımdan bir tane adam bebek arabasının üstüne yağmurluk kapatmış, koşuyordu. Yani bu kadar sapıklık derecesinde spor noktasında takıntılı olan insanlar var burada. Ve bu tabii ki bunların yaşlanmasını çok ciddi manada etkiliyor. Ve bakıyorsunuz 80-90 yaşında hala bu aktiviteleri sürdürebilen insanlar oluyorlar ve bence bu bir tık bu hayatı dolu dolu yaşıyor olduklarının en azından spor anlamında gösteriyor diye düşünüyorum. Gelelim birazcık daha olayın psikolojik taraflarına. İş hayatlarında nasıl bu insanlar? Almanlar iş noktasında çok katılar arkadaşlar. Yani bir mesaileri var, bir sözleşmeleri var. Sözleşmede yazılı olan bir iş tanımları var ve siz bu insanlara bu sözleşme dahilinde hiçbir şey yaptıramıyorsunuz. Yani ekstra bir saat mesaiye kalmasını istediğiniz zaman adam şunu diyor ki yani kalırım, belki kalmaya da bilir bu arada onun tercihi. Ama zaten ekstra mesai ücretimi alacağım ya da tatilime işleyecek. Sözleşmesi haricinde bir şey rica ettiğiniz zaman ya işte şu şöyle bir iş vardı yapabilir misin diye adam diyor ki benim sorumluluğum değil. Bu konuya ben bakmıyorum. Kim bakıyor? Şirkette böyle bir eleman yok. Eleman ol o zaman. Yani bana yıkamazsın bu işi. Çünkü benim yaptığım sözleşmede iş tanımım belli, ne kadar saat çalışacağım belli, kaç para kazanacağım belli ve ben bunları kabul ederek buraya geldim. Bundan daha farklı bir şey yapmayacağım diyor. Ve bu bilmiyorum yani videonun sonunda arkasındaki sebebi daha detaylı konuşmak istiyorum ama bence mükemmel bir detay. Çünkü bu hayata basitlik ve belirlilik katıyor. Yani çalışan olarak da bunu katıyor, işveren olarak da bunu katıyor. Siz Yani bir işveren olarak da tam olarak neyin nasıl olacağını belirlemiş oluyorsunuz. Kafanızdaki soru işaretlerini gidermiş oluyorsunuz. Evet, belki başka bir iş için başka bir personele ihtiyaç duyuyorsunuz ama yine de bu durum çok değerli bir durum. Hem işveren için hem çalışan için, dolayısıyla da toplum sağlığı için. Bu belirlilik, bu basitlik, bu kurallar benim açıkçası hoşuma gidiyor. Sizlere belki garip gelebilir ama buradaki düzeni sağlayan durumlardan bir tanesi bence bunların, yani hemen her şeyin belirgin olması ve bunları öğrenince burada yaşamak dediğim gibi, hep dediğim gibi çok kolaylaşıyor arkadaşlar. Gelelim sosyal hayat kısmına. Şimdi Almanların kesinlikle ve kesinlikle farklı bir sosyal hayatı var arkadaşlar. Her konuda olduğu gibi orada da çok net kurallara böyle uyan tarzda bir sosyal hayat inşa etmişler. Öncelikle yakın ilişkilere baktığınız zaman aileleriyle olan ilişkilerinde bile yakınlık olsa bile belli bir kural ve mesafe durumu oluyor. Yakın arkadaşlara baktığınız zaman bunu çok duyarsınız. Almanlar çocukken inşa ettikleri 2-3 tane yakın arkadaş ilişkisini ömür boyu koruyorlar. Zaten göç veya başka bir şehre taşınma burada sadece işte kısa dönem işte üniversite okumak için ya da bir yıl iş için gidip geri geldikleri için yaşadıkları şehre. Genelde bu arkadaşlıklar uzun vadeli de rahatça sürdürülebiliyor yakın mesafe ilişkisi olduğu için. Dolayısıyla Almanların o yakın çevresine yeni insan girmesi çok kolay değil. Bu şekilde bir sosyal hayatları var. Ama bu uzak çevreyle, yani çok yakın ağ olmayan insanlarla arkadaşça bir şey yapmayacakları anlamına gelmiyor. Bunun için de genelde aktivitelerde, etkinliklerde bir araya geliyorlar. Yani her Almanın kayıtlı olduğu bir XY bir kulüp vardır. İşte ben mesela masa tenisi kulübüne kayıtlıyım. Adamın bir tanesi dans kulübüne kayıtlı olabilir. Başka birisi gitar kulübüne kayıtlıdır. Birisi koşu kulübüne kayıtlıdır. Bilmem nesi başka bir kulübe kayıtlıdır ve düzenli olarak haftada bir, iki haftada bir, haftada iki neyse bu tarz etkinliklerde bir araya gelirler. Tanıdığı veya tanımadığı insanlarla, yeni insanlarla tanışmak için fark etmez. Sosyalleşirler ve sosyalleşme orada biter. Oradan <laughs> eve tabiri caizse yeni yakın arkadaş getirmezler. Ve oradaki insanların amacı o an etkinlikte o deneyimi yaşayıp paylaşıp ayrılmaktır. İlginç bir durum. Bize çok ilginç geliyor. Çünkü bizler çok sıcakkanlı insanlarız. Çok farklıyız. Yani Türkiye'deki erkekler özelinde örnek vereceğim. Hani cinsiyetçi yaklaşmak istemiyorum ama iki erkeğin kanki olma <laughs> hızı Türkiye'de çok hızlıdır yani. Yani iki bira tokuşturursun, iki sohbet edersin. Gerçekten ardından 3-4 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün neyse bir takılırsın. Sonra konu kapanmıştır. Artık senin yeni, iyi, çok iyi bir arkadaşın vardır yani. Dolayısıyla bize biraz garip gelebilir. Ama Almanların sosyal hayatı da birazcık böyle farklı bir düzen içerisinde. Ve bence bu da psikolojik olarak belli başlı noktalarda sağlıklı arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların arkasında yatan sebebe. Neden bu insanlar iyi besleniyorlar kendilerince? Neden bu insanlar düzenli spor yapıyor? Neden bu insanlar İş, hani work-life balance, iş hayatında bu kadar katılar. Neden bu insanlar sosyal hayatlarında bu kadar katılar ya da farklılar? Bence bunun arkasında yatan sebep özdeğer. Almanlar, yani buna isterseniz bencil diyebilirsiniz, egoistik diyebilirsiniz, kendilerinden başka insanları düşünmezler diyebilirsiniz. Yani bunu katı şekilde ifade etmek çok doğru mu bilmiyorum ama Almanların kendilerine verdikleri değer, o öz değerleri, bu arada bu böyle bir kelime var mı onu da bilmiyorum ama bence çok uyuyor yani. İnanılmaz fazla. Almanlar kendilerine çok değer veriyorlar. Dolayısıyla düzgün beslenmeye çalışıyorlar. Almanlar kendilerine çok değer verdikleri için vücutlarını korumaya çalışıyorlar. Almanlar kendilerine, kendi psikolojilerine çok değer verdikleri için onları rahatsız edecek olan iletişimlerden, ilişkilerden, işlerden kaçınıyorlar ve kendilerini çok ciddi manada koruyorlar. Ve ben Almanya'da bu durumu biraz öğrendim ve kendi hayatıma bir Türk olarak olabildiğince uygulamaya çalışıyorum ve uyguladıkça gerçekten ne kadar mantıklı olduğunu gördüğüm çok güzel yanları var. Biz maalesef Türkiye'de önce hep başkalarına değer verip sonra bize bir değer kalırsa onunla yetinmeye çalışıyoruz. Bu çok yanlış ve Almanya'ya geldikten sonra bu durum biraz daha gördükten sonra bununla ilgili biraz da okumalar yaptıktan sonra şahsen ben kendime verdiğim değerin çok ciddi manada arttığını düşünüyorum. Artık kendi arzularımı, kendi isteklerimi, kendi hayatımı merkeze alabilmiş durumdayım. Büyük bir oranda. Umarım daha da iyi olur. Kendimi geliştirmeye devam etmeyi umuyorum. Ama benim kendi şahsi fikrim, arkasında yatan sebep tamamıyla bu. Almanların asıl farklı yaptığı şey bizden kendilerine verdikleri değeri çok üst noktada tutmaları. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolara ilham olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.